Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Fırat. Bugün size arkadaşlar Vodafone'dan bedava internet çıkartmanın bir yolunu göstereceğim arkadaşlar. Hatta birkaç yolundan bahsedeceğim.
Onun öncesinde arkadaşlar Instagram'dan bedava takipçi çıkartmanın bir yolunu göstereceğim size. Ücretsiz bir şekilde takipçi, beğeni kasmayı göstereceğim. Ardından da Vodafone bedava internet.
Şimdi arkadaşlar Instagram'dan bedava takipçi kasmanın bir yolunu göstereceğim size. Linki açıklama kısmına koyacağım. Buraya arkadaşlar gerçek Instagram hesabınızla değil, açtığınız herhangi bir normal fake Instagram hesabıyla giriş yapmanız gerekiyor. Yani kendi Instagram hesabınızla girmenize hiç gerek yok arkadaşlar. Ben arkadaşlar açtığım bir Instagram hesabını bu şekilde kullanıyorum. Bu şekilde az önce açtığım bir hesapla arkadaşlar giriş yapıyorum. Buradan kendi hesabınıza arkadaşlar takipçi gönderiyorsunuz şifresiz bir şekilde. Bu şifresiz takipçi gönderimi arkadaşlar. Bu şekilde giriş yaptım arkadaşlar. Giriş yapamayanlar tekrardan arkadaşlar çarpıya basıp bir daha deneyebilirler. Bazen hata oluyor. Şimdi bizim arkadaşlar buradan iki yüz seksen takipçi yapma hakkımız var. Ücretsiz bir şekilde. yüz beş beğeni, otuz beş yorum. Bu şekilde hikaye izlemeleri vesaire gönderebiliyorsunuz. Bunun dışında arkadaşlar ücretli de şeyler var. Ben ücretsiz olanı size göstereceğim. Mesela paketler var. Bu şekilde arkadaşlar bin Instagram takipçisi yetmiş beş T L, iki bin beş yüz Instagram takipçi yüz otuz beş T L, beş bin Instagram takipçisi üç yüz yirmi beş T L, iki yüz elli Instagram beğeni yirmi T L arkadaşlar. Bu gerçekten uygun bir fiyat. Tabi satın alma tavsiyesi değildir arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben ilk başta şey göndereceğim. Takipçi göndereceğim. Takipçi kazan kısmına basıyorsunuz arkadaşlar. Burada arkadaşlar göndereceğiniz hesabın kullanıcı adını yazacaksınız. Ee, bir de arkadaşlar göndereceğiniz hesabın arkadaşlar o an için, yani gönderdiğiniz süre için profilinin gizli olmaması gerekiyor. Örneğin arkadaşlar kendi hesabınıza girin, profilinizi herkese açık yapın, gizliden çıkartın. Kullanıcı yani kullanıcı adını buraya yazıp takipçi gönderin. Ardından tekrar gizli alabilirsiniz. Ben şimdi bir tane Instagram hesabı var tanıdık. Ona takipçi göndereceğim. Şimdi arkadaşlar bu hesabın takipçi sayısı üç yüz seksen dört. Ben bu hesaba arkadaşlar Instagram takipçisi göndereceğim. Kullanıcı adını yazıyorum. Kullanıcıyı bul diyorum. Bu şekilde çıktı arkadaşlar. Şimdi ben elli takipçi göndereceğim. Gönderim başlat diyorum. Gönderiliyor arkadaşlar. Şu an bir takipçi gönderildi. Bu şekilde. Arkadaşlar bu şekilde takipçilerimiz gönderiliyor. Bu şekilde geldiler. Az önce gelmemesi sebebi arkadaşlar Bu şekilde arkadaşlar ayarlara gelmeniz gerekiyor. Çünkü her istek gelmiyormuş. Şey yapmanız lazım. Ayarlar kısmından. Burada arkadaşlar takip et ve davet et var. Burada arkadaşlar bu bu şekilde aktif olarak duruyor. Bunu kapatmanız gerekiyor arkadaşlar. Değerlendirmesi için işaretle. Bunu eğer şey yaparsanız istekler gelecek arkadaşlar. Şimdi isteklere bakıyoruz. Ben direkt hesaba girdim. üç yüz doksan beş oldu. Bu şekilde arkadaşlar gönderiliyor.
Şimdi arkadaşlar Vodafone'dan bedava internet çıkartma kampanyasına geçiyoruz.
Şimdi arkadaşlar Vodafone kampanyasına geçiyoruz. Geçmeden önce size bir duyuru yapmak istiyorum arkadaşlar. Burada arkadaşlar Telegram kısmında benim Telegram kanalım, grubum var daha doğrusu. Örneğin arkadaşlar ben buraya yatırım yapmadan para kazanma linkini göndermişim. Bunun dışında buraya arkadaşlar on iki gigabayt nasıl alırsınız onun linkini göndermişim. Burada on beş gigabayt linki göndermişim. Ondan sonra burada bir gigabayt çıkartma linkini göndermişim arkadaşlar. beş gigabayt çıkartma linkini göndermişim. Hem video olarak hem internet linki olarak ayrı ayrı linkler bu şekilde gönderiyorum. Takip edebilirsiniz arkadaşlar yani videolardan haberdar olmak için. Bunun dışında on dört Şubat'ta arkadaşlar sevgililer günü için şey olmuştu mesela on dört gigabayt Hindi internet gelmişti. Onun videosunu ben çekmedim. Sadece buradan arkadaşlar Telegram'da paylaşmıştım ben. Şu an göremedim ama arkadaşlar buraya resim olarak heh, şurada bakın. Bu on dört gigabayt linkini arkadaşlar almayanlar alsın diye gönderdim. Bu şekilde arkadaşlar takip ederek hem YouTube'dan hem de Telegram'dan haberdar olabilirsiniz yani videolardan, kampanyalardan. Şimdi yanımda geçiyoruz arkadaşlar. Bu da yeni çıkan bir kampanya, nasıl yapacağınızı göstereceğim. Şimdi arkadaşlar avantajlar kısmına geliyorsunuz. Girenler zaten görmüştür büyük ihtimal. Fırsatlar dünyasına geliyoruz. Burada arkadaşlar aramaları Yandex'ten yap, iki gigabayt internet kazan şeyi var. Burada arkadaşlar arama motorunuzu şey yapacaksınız. Yandex olarak seçeceksiniz. üç farklı günde üç farklı arama sorgusu yap ve haftalık iki gigabayt kazan diyor. Şey de yapabilirsiniz. Hemen incele kısmından detaylarına daha iyi bakabilirsiniz. Yandex'i seçe basacaksınız arkadaşlar. Bu şekilde daha iyi oluyor. Mesela benim iPhone olduğu için bu şekilde nasıl yapılması gerektiğinden bahsediyor arkadaşlar. Ayarlara gireceksiniz. Arama motorunu şey olarak değiştireceksiniz. Ardından ileri diyorsunuz arkadaşlar. Sonra arama kısmına arkadaşlar buradan herhangi bir şey yazacaksınız. Mesela ben hava durumu yapmıştım.
Bu şekilde arkadaşlar bana Artvin'in hava durumunu gösteriyor. Yani bu şekilde arama yaptırarak arkadaşlar üç farklı günde yapmanız gerekiyor. Diyelim bugün yaptınız, yarın yapacaksınız. Ondan sonraki gün yine yapacaksınız. Bu şekilde arkadaşlar iki gigabayt hediye internetin hattınıza tamamlanacağından bahsediyor. Mesela burada diyor ki arkadaşlar katılımcı ödülü ha- almaya hak kazandıktan sonraki yedi gün içinde ödül tanımlanacaktır diyor yani hattına. Mesela diyelim ki üç, üçüncü gün bugün ya, aramayı yaptık üç gün. Bir hafta içerisinde arkadaşlar tanımlanıyor. Benim daha yeni üç dört gün oldu arkadaşlar. O yüzden henüz hattıma gelmedi. Bir iki güne gelir muhtemelen. Ben onu da Telegram'a arkadaşlar doğrudan atarım yani onun için de ekstra video çekmeyeceğim. Bunun dışında diğer kampanyalarımıza da katılabilirsiniz, haberi olmayanlar falan arkadaşlar. Video bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.